Merhabalar, bugün enteresan bir video ile karşınızdayım. Juno Jüpiter kavuşumundan bahsedeceğim. Oldukça ilginç süreçlere giriyoruz arkadaşlar. Kova yeni ayı sonrası gerçekten hayatımızda belki dönüm noktası diyebileceğimiz, hayatımızın en büyük şansı, fırsatı olarak değerlendirebileceğimiz bir süreç içerisindeyiz. Tabii ki her burç, herkes aynı oranda etkilenmeyecek. Biraz sonra dereceleri de vermeye başlayacağım ve kısaca Juno'nun aslında biraz mitolojisinden bahsetmek istiyorum. Juno'yu nasıl tanımalıyız? Jüpiter'le beraber etkileşimini nasıl yorumlamalıyız? Bunları aktarmaya çalışacağım. Hemen videoya geçelim ama videoya geçmeden önce biliyorsunuz devam eden bir çekiliş var. Hem YouTube kanalında videosu mevcut ama aynı zamanda Instagram ophikus Astroloji hesabından da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İki tane hesap var. Yüksek takipçili olanı kontrol ederseniz oradaki şartları sağlamanız gerekecek. Diğeri yedek hesabımdır. Geçmişte biliyorsunuz sorun yaşamıştım onunla alakalı. Aynı zamanda kanala abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında Telegram grubumuzun linki var. Oraya da katılabilirsiniz dedikten sonra bu özel kavuşumdan hemen bahsetmek istiyorum sizlere. Öncelikle biraz Juno'nun mitolojik hikayesinden bahsedelim. Çok fazla sizi sıkmayacağım ama kısaca aktarmak istiyorum. Bu süreçteki yaşadığınız olayları benim yorumum dışında kendiniz de yorumlayabilmeniz için oldukça önemli olacağını düşünüyorum. Yunan mitolojisinde Juno Zeus'un eşidir arkadaşlar. Zeus bu mitolojik hikaye içerisinde oldukça çapkın olan, birden fazla eşi olan, bunun dışında ihanet eden, oldukça rahat olan ama bir şekilde Juno'nun da kendisine bağlı kalmasını isteyen bir arketipi canlandırıyor ki Zeus Jüpiter ile ilişkilidir arkadaşlar astrolojide. Burada aslında Juno Zeus ile ilişkisi hasebiyle bir şekilde yasal evlilikleri, kadın haklarını, hak arayışlarını, resmi evlilikleri, bununla beraber bir şekilde sadakati sembolize eden bir asteroiddir. Çünkü Juno'nun Zeus'tan başka herhangi bir eşi olmamıştır. Ama Zeus'un birden fazla eşi ve birden fazla ilişkisi olmuştur. Juno'yu birden çok ölümsüz ile aldatmıştır arkadaşlar. Tabi bununla beraber Juno'yu biz astrolojide aslında eşimizin profili, özellikleri, tarzı, kişiliğini yorumlamakta kullanıyoruz. Ama Juno'nun bir hak arayışı olduğunu ve Juno'nun haritamızda bulunmuş olduğu ev ve alanda hakkımızı nasıl savunduğumuzu, adaleti hangi alanda istediğimizi gösteren bir temayı da vurguladığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla aslında Juno'nun birden fazla çıkarımı söz konusu. Asteroidler gerçekten çok derin bir dünya.
Hatta ilerleyen zamanlarda asteroidlerle ilgili de bir çalışma yapmayı planlıyorum. Gerçekten işin içine girdikleri zaman şahane deneyim alanları açıyor insanlara. Juno'yu Terazi burcu ve Akrep burcu ile ilişkilendiriyoruz arkadaşlar. Terazi burcu dediğimiz zaman adalet, hak, evlilik, ortaklıklar zaten gündeme geliyor. Ancak Akrep burcu ile ilgili olan kısmına gelecek olursak şüphecilik, kıskançlık, derin bağlantı, saplantılar, takıntılar, obsesyonlar, kin, ihtiras, intikam ve manipülasyon gibi kavramlar da aslında Juno ile ilgilidir arkadaşlar. Yani bir şekilde aldatıldığı zaman intikam almak, bunun peşine düşmek yine Akrep Burcu arketipiyle ilgilidir ama sadakat ve bağlılık, o ilişkiye duyulan yüksek bağlılık ve bağımlılık duygusu da Terazi Burcu'yla ilişkilidir. Burada tabii ki özellikle Juno haritada Akrep ve Terazi Burcu'na yerleşmişse güçlü bir konumdadır. Burada evleneceğiniz insanın veya sizin hak arayışınızın oldukça yüksek olacağını ve burada etkili insanlarla evleneceğinizi gösterebilir bu yerleşim. Tabii bununla beraber Juno'nun biraz daha mistik tarafını değerlendirecek olursak, Juno aynı zamanda bizim bir şekilde ruhsal kontratla dünyada birleşmeyi taahhüt ettiğimiz eşlerimizi, birlikteliklerimizi de sembolize edebilir. Bazen Juno sadece nasıl biriyle evlenmek istediğimizi veya kadersel olarak öyle biriyle evlenmek istemesek bile yaşayacağımız ilişkiyi gösteriyor. Dolayısıyla bu dönemde özellikle evlilikler, ortaklıklar, taahhütler, bir şekilde sadakat sözü verilmiş olan konular gündeme gelecektir. Aynı zamanda bu dönemde tanışacağınız insanların veya bu dönemde hayatınızda etkili olacak insanların belki ilerleyen zamanlarda eşiniz veya ortağınız olma potansiyeli de oldukça yüksektir arkadaşlar. Tabii bunu sadece Juno'ya bakarak yorumlayamayız. Yani bunun birden fazla alanda sağlamasının yapılması lazım. Ama özel bir kavuşumdan bahsediyoruz. Juno-Jüpiter kavuşumu özel bir kavuşumdur. Burada aynı zamanda Şiron'un da etkisini yoğun bir şekilde hissedeceğiz. Demek ki özellikle Jüpiter Koç burcu geçişiyle beraber geçtiğimiz süreçte yara aldığımız, haksızlığa uğradığımız, içimize kapandığımız, hak talebinde bulunduğumuz, ilahi adaletin gerçekleşmesini talep ettiğimiz alanlarda artık yavaş yavaş bu mekanizmanın çalışmaya başlayacağını ifade edebiliriz. Şimdi bu yerleşim hangi burçta ne şekilde gerçekleşecek, biraz bunlara değinelim.
Evet arkadaşlar, en yoğun etkilerini özellikle 22-23 Ocak tarihlerinde göreceğimiz ama esasında 18 Ocak tarihinden itibaren 25 Ocak tarihine kadar yoğun bir şekilde o hafta boyunca etkili olan bir görünümden bahsediyoruz. Juno ve Jüpiter 4 derece Koç burcunda kavuşacaklar arkadaşlar. Özellikle burada Koç burcunun ilk 5 derecesinde Jüpiter'iniz varsa, Venüs'ünüz varsa, bununla beraber dediğim gibi vertex noktanız, yine Şiron, ay düğümleriniz, bilhassa güney ve kuzey ay düğümleri bu noktada yerleşmişse ki bunu da aslında tarihini çıkarabiliriz. Bu dönemde muhtemelen ruh eşinizle karşılaşacaksınızdır arkadaşlar. Hemen tarihini çıkarayım aslında. Hangi dönemde doğanlar bu kavuşumdan etkilenecekler? Evet arkadaşlar, tabii not çok net bir şekilde dereceleri hesaplayamasam da özellikle kuzey ve güney ay düğümleri terazi burcunda olan ama bu döngünün de sonlarına yetişen arkadaşlardan bahsedeceğim. 1950'den başlayabiliriz. 1950 yılında doğanlar özellikle bahar aylarından itibaren, yani Mart-Temmuz arası doğanların haritasında kuzey ay düğümünün Koç burcu olduğunu görüyoruz. Bununla beraber 1959 yılının yine son çeyreğinde doğanlar, yani sonbahar aylarından itibaren Ekim-Aralık arasında doğanların kuzey ay düğümü terazi, yine Juno ve Jüpiter kavuşumu bu noktalarla temas etmekte. Bununla beraber ilerlediğimiz zaman 1969 yılı özellikle Ocak-Nisan arası doğanların yine kuzey ay düğümü Koç burcunda bulunuyor ve ay düğümleriyle bu özel kavuşumun temasları söz konusu olacak. İlerlediğimiz zaman 1978 doğumlu kişilere baktığımızda yine burada Mart ila Temmuz ayları arasında doğanlar 1978 senesinde kuzey ay düğümlerinin terazi burcu olduğunu görmekteyiz. Ve ilerlediğimizde 1987 yılında doğanlar, bilhassa yine Eylül ayından itibaren Aralık ayına kadarki süreçte doğanlar 1987 yılının kuzey ay düğümlerinin Koç burcu olduğunu görüyoruz. Devam ettiğimde yine kuzey ay düğümü terazi burcu olan 1997 doğumlular ama 1996'nın da son aylarına denk geliyor. Yani 1996 Eylül'den 1997 Ocağa kadarki süreçte doğanlarında kuzey ay düğümünün terazi burcu olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Son olarak tabi bakalım 2006 doğumlularında yine Kuzey Ay düğümü Koç burcunda, özellikle 2006 senesinin Şubat ayından itibaren Haziran ayına kadarki süreçte doğanlarında Kuzey Ay düğümleri Koç burcu. Tabii ki bu sadece Kuzey Ay düğümü açısından yapmış olduğumuz bir değerlendirme. Burada özellikle 2006 doğumluların Bununla beraber 96-97 doğumluların, bununla birlikte 86-87 doğumluların bir şekilde ön plana çıkacağını söyleyebiliriz. Tabii ki yakın jenerasyon açısından baktığım zaman bununla beraber 78 doğumluların da keza aynı şekilde kadersel şans ve fırsatlarla karşılaşma ihtimalleri oldukça yüksek. Ruh eşlerini bulmaları, hayatımın şansı diyebilecekleri süreçleri deneyimlemeleri oldukça muhtemel gözüküyor. Tabii ki Juno'yu sadece aşk ve ilişkiler olarak değerlendiremeyiz ama yüksek ihtimalle bu şekilde de tezahür edecektir. Kimilerimiz adına bu süreçte doğanlar evlenebilirler. Bu dönem itibariyle evlenecekleri insanlar tanışabilirler. Büyük ve sağlam ortaklıklar kurabilirler ve insanlığa nasıl hizmet etmeleri gerektiğini öğrenebilirler. Bu şekilde özetleyebiliriz süreci. Evet, Juno-Jüpiter kavuşumunun yanı sıra bu süreçte aslında Chiron'un ve Vertex'in de bu ikiliye eşlik ettiklerini görüyoruz. Bu olayı biraz daha enteresan hale getiriyor arkadaşlar. Çünkü Vertex biliyorsunuz kaderin kapısı, kader noktası olarak tanımlanır. Yani Vertex dokunuşlarıyla beraber hayatımıza giren durumlar oldukça kaderseldir. Chiron ise yaralı şifacıdır biliyorsunuz. Burada aslında geçmişte yaralanan bazı ilişkilerin şifalanması, belki geçmişte bir şekilde tamamlanamamış veya yara açmış ilişkiler ve bağlantılar varsa yeniden bir araya gelmek ya da bu aynı zamanda bir ruh eşi bağlantısı veya ruhsal kontrat adına da yorumlanabilir. Geçmişte çok fazla ilişki yaraları almış olabilirsiniz ve bu dönemde belki de bütün bu yaralarınızı saracak yeni ilişkiler, yeni ortaklıklar, güvenebileceğiniz yeni insanlar karşınıza çıkarabilir sistem gibi gözüküyor. Tabii tam karşıda da Ceres'in olduğunu görüyoruz. <laughs> Juno ve Ceres aslında kavuştuğu zaman gerçekten evlenecek iki insanın potansiyelini ortaya çıkarabilmekte. Bilhassa bir erkeğin haritasındaki Ceres'in bir kadının haritasındaki Juno ile kavuşumunda bu iki insanın evlilik ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ama Juno ve Ceres'in karşı karşıya geldiğini <laughs> görüyoruz. Burada da belki mevcutta devam eden bazı ilişkilerin aslında sınavdan geçeceğini ifade etmek mümkün. İlişki karmaşaları yaşama ihtimali oldukça muhtemel arkadaşlar. İlişkilere parazitler karışabilir. Çok yoğun ruhsal bağlantıların mevcuttaki ilişkiler, mevcutta beslenen bağlantılara bir takım kadersel müdahaleler de bulunması gibi bir süreç de var. Çünkü Ceres de antivertex noktasıyla kavuşuyor arkadaşlar. Bir tarafta bizi bugüne kadar besleyen belki acılarımız, belki ilişkilerimiz, bir taraftan da o karşı konulamaz isteği uyandıran çekim veya ortaklık veya destek, her neyse, yani kaderin bir cilvesi olarak yorumlayabileceğiniz bir bağlantıdan bahsediyor olabiliriz arkadaşlar. Yani burada tabii ki bu süreçte karşımıza çıkan bu yüksek enerjinin biraz Bizi yaralama ihtimali de var. Her şeyin güllük gülistanlık olmayacağı bir görünümü de Şiron ve Vertex etkisinden gözlemleyebiliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla Jüpiter biliyorsunuz biraz olayları abartan, olaylara aşırı derecede pozitif bakan bir yerleşim de olduğu için bu süreçte bilhassa daha dikkatli ve temkinli olunması da gerekiyor olabilir arkadaşlar. Evet, genel hatlarıyla Juno-Jüpiter kavuşumu bu şekildeydi. Ben şimdi kısaca yükselen burçlarınıza göre hangi alanda bu etkileri alabilirsiniz? Çok kısaca birkaç cümleyle yorumlayacağım arkadaşlar. Buraya kadar dinlediyseniz, videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Ben Koç burcuyla başlıyorum. Sevgili Koç burçları, gerçekten özellikle Koç burcunun ilk derecelerinde doğduysanız veya ilk dereceleri yükseliyorsa haritanızda, burada sizin hayatınızı birçok alanda değiştirecek yeni insanlar ve yeni bağlantılar ile karşı karşıya kalma ihtimaliniz oldukça yüksek. Bununla beraber tabii ki mevcut ilişkilerinizde beslendiğiniz bir takım kaynaklarınız varsa bunlarla alakalı da sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Hayatımın şansı diyeceğiniz fırsatlar yakalayabilirken tabii aynı zamanda aşırıya kaçmama eğilimi de göstermeniz gerekiyor. Sevgili boğa burçları, bu kavuşum sizin haritanızın 12. evinde meydana gelecek ve özellikle gizli bir aşk enerjisi zuhur edebilir gibi düşünüyorum. Bugüne kadar belki çok fazla dua ettiniz, ruh eşinizi istediniz, belki bununla alakalı meditasyonlar yaptınız, çalışmalar yaptınız, rüyalarınıza girebilir ruh eşiniz arkadaşlar veya çok enteresan bir karşılaşma yaşayabilirsiniz. Mevcutta bir ilişki varsa gizli ilişkilere meyliniz artabilir, daha dikkatli olmakta fayda olacaktır. İkizler burçlarına geldiğim zaman 11. evde meydana gelen bu görünüm bir kariyer fırsatı olabilir gibi gözüküyor. Yeni bir sosyal çevreye dahil olacağınız yeni ilişkiler söz konusu olabileceği gibi arkadaş ortamınızdan birisiyle yaşayacağınız bir ilişki veya onun getireceği bir fırsatta söz konusu olabilir gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. Aniden aşka düşebilirsiniz. Yani fall in love, hiç beklemediğiniz anda hiç beklemediğiniz biriyle alakalı bir gündemi karşınıza çıkarabilir gibi gözükmekte. Geldik yengeç burçlarına. Yengeç burçları 10. evde yaşayacaklar. Özellikle evli olan yengeç burçlarının tabii ki evlilikleriyle alakalı bir sorgulama yaşama ihtimali muhtemel. Belki yeni bir ilişki ise bu iş ortamından veya bir şekilde saygı duydukları, bir şekilde önemsedikleri insanlarla bağlantılarla ilgili olabilir. Kariyer fırsatları ve ortaklıklar da yine bu süreçte gündeme gelebilir gibi gözüküyor yengeç burçları adına. Geldim Aslan burçlarına. Aslan burçları için 9. evde etkili. Özellikle eğitim hayatı. Aynı vizyon, aynı görüş veya farklı vizyonlar, farklı yetişme koşullarıyla alakalı kişiler hayatınıza gelebilir. Belki bu süreçte sosyal medya kanalıyla tanıştığınız insanlar, bununla beraber tabii ki bir seyahat, bir eğitim esnasında tanıştığınız insanlar hayatınızın şansını getirebilir. Size yeni ufuklar açacak insanlarla karşılaşacaksınız. Bugünden sonra hayata karşı bakış açınız çok değişecek gibi gözüküyor. Sevgili Aslan burçları, önemli haberler ve hızlı diyaloglar bu süreçte gündemde olacak gibi gözükmekte.
Başak burçlarına geldiğimiz zaman Başak burçları bu kavuşumu 8. evlerinde yaşayacaklar. Çok derin ve çok büyük bir ruhsal bağlantı <laughs> sağlanıyor olabilir sevgili Başaklar sizler için ki biliyorsunuz Satürn de artık 7. evinizden geçiyor. Yani mevcutta bir ilişki varsa onun sıkıntıları, stresi bir tarafta dururken sizi çeken başka bir durum yaşayabilirsiniz. Aman dikkat diyelim çünkü çok derin bir bağ hissedebileceğiniz yerleşimler var. Aynı zamanda Başak Burçları için muhteşem ortaklıklar da gündeme gelebilir ama parasal konularla ilgili bir tık daha dikkatli olunması da gerekebilir. Yani çok büyük beklentiye girmeyin. Karşı taraftan maddi manevi halledeceklerini kendi kafanızın içerisinde değerlendirmeyin. Yani bu beklentiyi düşürün diyebilirim. Aksi halde abartılı vaatler, abartılı destekler sonucunda hüsran gelebilir. Evet, terazi burçları için zaten <laughs> tam anlamıyla bir ilişki zamanı. Gerçek anlamıyla ruh eşleriyle tanışacakları, hayatımın aşkı, hayatımın ortağı, ömür boyu ilelebet birlikte olmak isteyeceğim insan diyebilecekleri bir gündem. Ama mevcut ilişkilerde sorunlar varsa hak arayışları da bu süreçte gelecek terazi burçları için arkadaşlar. Yani bir ilişki ya bitiyor ya da başlıyor ama elleri oldukça güçlü gözüküyor terazi burçlarının. Geldim akrep burçlarına. Akrep burçları özellikle bu süreçte iş hayatlarıyla alakalı güzel fırsatlar yakalayabilirler. İşleriyle ilgili güzel haberler alabilirler. Onları destekleyen, onlara yardımcı olan insanlar olabilir. Eğer konu aşksa iş ortamında beraber çalıştıkları, mesai paylaştıkları insanlarla ilişkiler gündeme gelebilir. Sağlık sektörüyle alakalı konularda yine etkin olabilir. Şifa arayan akrep burçları için de oldukça şanslı bir süreç olacaktır. Yay burçlarına geldiğim zaman yay burçları zaten 2023 senesinin aşıkları diyebilirim. <laughs> Gerçekten yay burçları için yelkenler fora bir yıl. Çünkü geçmiş yıllarda çok zorlandılar. Bu yıl biraz kantarın topuzunu kaçırabilirler. Artık eğlenmek, gezmek, aşık olmak isteyecekler. Bakalım yay burçlarına bu durum gerçek aşkı getirebilir. Aynı zamanda birçok yay burcu için çocuk haberi de söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Çocuktan dolayı evlilik dahi olabilir sevgili yaylar, dikkat. Evet, Oğlak burçlarına geldiğim zamansa Oğlak burçları belki de evlenecekleri insanlarla tanışacaklar bu süreçte veya mevcut evliliklerinde bazı hesaplaşmalar, bazı yüzleşmeler yaşanacak. İlişkiyi şifalandırmak veya ilişkide haksızlık varsa bunu telafi etmek adına da imkanlar sağlanacaktır. Ama eğer yalnızsanız bu dönemde gerçekten evleneceğiniz insanla tanışabilirsiniz sevgili Oğlak burçları. Kova burçlarına geldiğim zaman yakın çevrelerinden birilerini işaret ediyor bu etkileşim. Özellikle belki çocukluk arkadaşınızla yeniden karşılaşabilirsiniz. Çok fazla diyalog halinde olduğunuz, çok yakın hissettiğiniz dostlarınızla bir ilişki potansiyeli ortaya çıkabilir. Bununla beraber bir aşk teklifi alabilirsiniz sevgili kova burçları. Aynı zamanda iş anlaşmaları, iş görüşmeleri, taahhütler ve imzalar adına da oldukça şanslı olacağınız bir süreç. Yine boşanma sürecinde olanlar varsa anlaşmalı boşanma gerçekleştirmek adına uzlaşı imkanı da sağlanabilir gibi gözüküyor.
Balık burçlarına geldiğimiz zamansa aslında kendilerini çok iyi hissettirecek bir ilişkiye merhaba diyebilir balık burçları. Bununla beraber tabii ki belki bu süreçte mali anlamda da büyük fırsatlar yakalayabilirler. Bu süreçte karşılarına çıkan durum her neyse, eğer kendilerini bugüne kadar yetersiz ve değersiz hissettilerse, mali anlamda bir takım sorunlar yaşadılarsa işte bunların hepsini şifalandıracak ve iyileştirecek bir takım süreçler karşılarına çıkartacak gibi gözüküyor bu kavuşum. Evet, bir solukta anlatmaya çalıştım. Tabii ki dediğim gibi birden fazla anlam ihtiva edebilir ve özellikle ilk 5 derecenin oldukça etkili olduğunu söyleyebilirim. Eğer bu dereceler haritanızda tetiklenmiyorsa tabii ki bu etki de sizi teğet geçecektir arkadaşlar. Eğer kişisel haritalarınızın bu tarz astrolojik etkilerden nasıl etkilendiğini merak ediyorsanız kişisel danışmanlıklar alabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus Astroloji hesabı veya ophikusastroloji@gmail.com adresinden de bana ulaşabilirsiniz. Yorumlarda muhteşem aşk haberlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hep beraber konuşalım. Sevgiler. Hoşçakalın.